Oyun dostundan herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte S G Herous oynuyoruz. S G Heroes'un ilk bölümündeyiz. Hop, Diamond'ı kaçırdım. Ay satayım, bir şey alamadım. Neyse şöyle gideyim hemen. Abi o Diamond'ı alaydım iyiydi ya. Hop hemen şöyle yardıralım şu chest'e de. Bugün bir konum yok. Öylesine girdim işte. Bir el çıkartayım dedim. Kanalı videosu at bıraktım. Bir video atmadım bugün o yüzden. Ben de bir S G Herous çekeyim dedim. Umarım da One ve One'da alırız adamı. Zaten bu serverda fazla hack çıkmaz da. Makro'nun da çıkacağını zannetmiyorum. Neyse umarım adamın durumu kötüdür, alırız. Hop. Condas map'indeyiz bu arada. Oha! S G Heroes'un takım mı oluyorsunuz? Burak Murak diyor alttan. Benim de bu map'te rotam yok. Hop. Sil. K- Ay sil ne, kırıl. Bakayım burada bir şey vardır belki. iki dakika var. Ee, S G Heroes'u ben bir anlatayım. S G Heroes böyle üç dakika veriyor adam bize. üç dakika içinde gelişiyoruz. Gelişiyoruz. Gelişiyoruz üç dakika içinde. Ondan sonra otuz saniye kala chestler yenileniyor. Ee, ondan sonra da bizi <clears throat> bir ve bir arenalara ışınlıyor. Ondan sonra onu alanlarla toplu arena ışınlıyor. Onu alanlar e, toplu arena oluyor. Mesela ben bir adam aldım. Kaç kişi kaldı kazanan? on kişi. on kişi toplu bir arena ışınlıyor. Gerçekten süper eğlenceli mini games. hivemc map'inde. Ay hivemc map'i neyle? hivemc serverında. Hop, şöyle bir çekelim. Neyse. Burada bir chest vardı galiba. Hemen gidip alalım. Aynen. Almışlar. Almışlar. Kaç dakika kaldı? Şu an F P S çok düşük, otuzda. altmış saniye kaldı. Direkt ortaya gidelim biz. Uf, oradaki diamond içimde kaldı ya. Keşke alaydım o da diamond'ı. Allah kusura bakmayın. Şöyle yardırayım hemen ben ortaya. kırk saniye kaldı ya. Ortayı bulamadım. Allah kahretsin. Abi yakınım ortaya. Çok yakınım. Ortada illa adam vardır. Hayır. Sıçışlardayız şu an. Chest toplamış. Iron falan. Güzel al, eşyaları al. Al.
Hop hemen şuradan bir ekmek yapalım azıcık. Oh neyse, güzel set topladım sonunda ama. Lan giy şunu ha. Tamam. Neyse, karşımızdaki adamın durumu nasıl? Fena değil karşımızdaki de. Mousepad'i bir düzelteyim şöyle. Düzelteyim. Düzelteyim şöyle. Şu an envanter düzenim çok fena, iğrenç bir şekilde kötü. Tamam. Neyse, umarım adamı alırım. Oltam falan hiçbir şeyim yok. Ne yapacağım? Bir Lenal Faker mı? Hack. Abi hack yok dedim, hack çıktı adam. Ne yapıyorsun dayı? Dalga mı geçiyor? Aa, adam A F K dedim. Abi red gibi bir şey attım adama. Gel buraya. Aha. Adam oltayı iyi kullanıyormuş diyecektim ki gitti adam zaten, bitti işi. Öleceğim mi? Oha, alıyor lan adam. Ha, alamıyor. Ya ana. Ma oh. Son anda aldım lan adamı. Ölüyordum. Çok kötü oynadım. Hemen bir iron kılıç yapacağım. Önce şunları bir atayım. At at at. T N T de var, çok güzel. Crafting table'ı hemen açayım ben. <sighs> Of. Çubuğu gör, çubuk yokmuş görmedim. Bu bana çok koydu. Abi yayı yok muydu adamın ya? Attım mı? Kafama sokayım ya. Şu adamı alabilirsem iyi olur. Adam A F K. Gitti A F K. Oğlum bak ikidir bana şey yapıyorlar. A F K rolü. Hop. Nice. Adama fena vurdum. Artık öl dayı. Dayı ağzına sokayım. Sal beni ya. Abi ya canım şeyim de olmadı. Hemen giy şunu. Kaç. Biraz uzak oynayacağım. Daha kimse ölmedi galiba. Biraz kaçmam lazım. Abi gidin. Oha, olta gitmedi daha demin. Kaç ya, canım az. Yoksa dalarım millete. O o o. Gel buraya karı. Ar- Kadın arkamdaydı, bana vurmadı. Ne güzel. Neyse. Hop. Heh, git lan buradan. Burayı terk et. Kaç. Tamam. Neyse. Abi canım dolmuyor ya, delireceğim. Bunda bir de yirmi kalp var ya. Ya git. Götünde T N T patlattım o kadar. Öl artık. Ee, ben öleceğim. Allah'ım ne olur kazanayım ya.
Peşimden gelmeyin lan. Canım az. Şöyle biraz shift'e basıp bekleyeceğim. Kusura bakmayın. Video biraz sıkıcı olabilir. Biraz durayım şöyle daha çok fazla canım az ya. Azıcık bari şu on kalbi dolsun. Aha gel dal. Gel buraya. Ah. Ah ah hayır hayır takıldım. Aa takıldım. Oh adam yandı. Kaç. Ah. Şu an var ya. Nasıl heyecan yaptım. Aklınız durur. Abi niye atladım ben buraya ya mallığıma? Diyecek bir şey yok zaten. Gel buraya. Gel, senin işin bitti galiba. İnşallah. Oha domuz sesi duydum. Hala çok kişi var. Gel buraya. Öleceğim mi? Ölür müsün artık? Gel. Ih, vuramadım. Lan gel buraya. Korkma korkma gel. Ah ah kaçmam lazım, ben götü kurtarayım yeter. Abi ya canım az. Gel kız. Kız senin işin bitti. Ah şurada iyi oltalayabilseydim alırdım. Aha bir kere vurdum kıza. Oha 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 oh my god. Kaç abi kaç. Hala aynı kişilerle ölmemiş kimse. Gel canım. Ah. Adam benim canımın az olduğunu bilse var ya ağzıma sıçar. Ah. Gel buraya. Abi hiç olta kullanmayı bilmiyorum ya. Yes öldü. Çok iyi kaç. Ye şunu. Kaç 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 kaç. Kaçmam lazım. Abi sal beni ya, ne istiyorsun? Oh az kişi kalmış lan baya. Kal. Ay kal ne sal. Kaç, kaçmam lazım ya. Canım baya bir az. Şu adam peşimden kovalıyor beni. Gel gel. Kaç. Şu an var ya götüm nasıl üç buçuk atıyor. Neyse en azından video çıkıyor, onu seviniyorum. Gel gel.
Kaç. Ah. Ay götüm. Kaçacağım. Götü kurtar yeter. Abi bir iki kişi ölsün la bari. Iron kılıç var mı? Yok. Şunu ikiye alayım ben. Çubuğum var mı? O da yok. Şu adamın canı çok az. Benim de az ama dalacağım. Gel buraya. Şu an deli gibi mouse'a tıklıyorum. Aa, vuramadım. Ah, kaçmam lazım. Abi hadi. İnşallah kazanırım ya. Gel ben seni kovalayayım, sen onu kovala, böyle tren yapalım. Ha, team team. Sonra ban. Rekt attım adama, çok fena. Gel. Kaç kişi Ah, bayağı az kişi kaldık da. Salak gibi shift'e bastım yanlışlıkla. Ulan var ya, ağzına tükürdüm bunu. Gel gel. Daha demin ben kaçıyordum lan sen. Hadi be. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu kadar geldik sonuçta. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.